Selamlar millet, hepiniz hoş geldiniz. Ben Volkan. Bugünkü videomuzda mid lane'de Diamond Elo'da Vlad'a karşı Swain oynuyoruz ve Vlad mı Swain mi güçlü? Bu <laughs> sorunun cevabını zaten eee, daha önceki videolarda görmüştünüz ama tekrar bir göstermek istedim. Soranlar oluyor. Onun da dışında full A P Swain kasacağız arkadaşlar. Eee, full A P Swain rakibimizi tuttuğumuz anda tekleyeceğiz. Deli gibi bir burst damage'imiz olacak. Yok böyle bir hasar diyeceksiniz. Girdiğim rünleri sol altta görüyorsunuz. Rünleri soranlar oluyor. Bakın sol altta gösteriyorum böyle. Ee, şurada usta avcı var. Bir de kozmik sezgi var. Bu rünler sayesinde kırk beş C D R'a kasacağız abi. Maç uzadığı takdirde. Ve deli gibi yetenek çevirip deli gibi rakibimizi tek atacağız. Ve aktife sahip eşyalarımızın bekleme süresinde azalma kazanmamızla beraber, e, oyunu direkt domine edip taşıyacağız. Direkt bir v beş atabilecek, direkt bir v dokuz atabilecek bir rün ve build'imiz abi. Ve şampiyonumuz da keza bir v beşi haliyle kaldırabilen bir şampiyon. Ultimizi açtığımızda manyak bir güç patlaması yakalayacağız burada. Vlad onu basmasaydı ölmüştü. Ama şimdi benim için bir artı var. Neden? Çünkü W'sunu kullandı ve jungle'ım gank atacak. Sağ taraftan geliyor. Çapraza yatalım hemen bir baitleyelim. Ignite'ı salıyorum. Eğer flash'ını atarsa yine keseceğiz. Flash'ını atmadı burada. Wow. Bu Hecarim fazla vurmuyor mu ya? <laughs> Ghost mu basmış o? Evet. Ghost basmış ve kaçtı. Ghost da basmazsın bu arada. Bu nasıl bir açgözlülükmüş? Vlad'ın teleportu alındı. Gayet güzel. Hecarim'in Ghost'u alındı. Bu da çok iyi. Büyük ihtimalle Kindred e, Gagalardan olacak. Ama diğer tarafta yükü çıktığı için Hecarim e, bunu göz ardı etmek istemiyor. Hemen diğer tarafa koştu. Bakın tek kombomla birlikte Vlad'ın manyak bir canını alıyorum burada. Hemen biriken minyon dalgamla birlikte de base atacağım. B yazalım şöyle de. E, dikkat etsin. Chat'i birazcık yukarıya kaldırayım. Okuyamıyorsunuz sanırım. Abi hepiniz hoş geldiniz tekrardan. İyi seyirler diliyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum şimdiden. Bir tane e, neyle başlıyoruz? Pardon pardon. Roket kemerle başlıyoruz. Luden'le devam edeceğiz. Hem mobil olacağız, hem burst damage, hem C D R, hem böyle minyonları deli gibi pushlayacağız. Sağa sola koşmacalar derken manyak da bir tayf kasacağız ve oyunu domine edeceğiz. Oyunun en güçlü Swain build'lerinden bir tanesi. Kesinlikle tavsiye ederim. Deneyebilirsiniz, yapabilirsiniz abi. <clears throat> Videoya like atmayı unutmayalım. Like atarsanız çok sevinirim. Birazcık W'yu geç attık. Sizler de like'ı geç atmış olabilirsiniz bak şimdi. <laughs> Kabul edebiliriz yani onu da e, unutabilirsiniz. Like ve yorum atarsanız çok sevinirim abi. Bir, bir saniyenizi ayırıp şöyle yoruma da kalp falan atarsınız. Ben de atarım. Tüm yorumlarınız benim için çok değerli, çok kıymetli. Her bir yorumunuzu okuyor ve cevaplıyorum zaten biliyorsunuz.
Kanalın e, büyümesi için benim burada emek verdiğim kadar, yani bir şeyler yaptığım kadar sizlerin de etkileşimi bir o kadar önemli. O yüzden desteklerinize ihtiyacım var. Konuşurken Vlad'ı güzel dövdüm burada. Gayet iyi, gayet iyi. Yalnız roket kemer bittiğinde var ya, manyak bir şeyler olacak. Yani E ile yakaladığım gibi roket kemerle rakibimin dibine girip dipten Q çıkartıp e, direkt e, oyuncuyu öldürebileceğiz burada. Roket kemerin Swain üzerindeki etkisi acayip güçlü oluyor. Keza yanında Luden olunca da manyak oluyor. Last hit'e geldi. Hemen şöyle çekelim. Dipten Q olmadı ama o Q'yu ne yapsaydık ölürdü o adam. Dibine Q flash yapacaktık. Direkt tek atacaktık çocuğa. Bu tamamen bizim hatamız. Burada birazcık ee, aç gözlülük yaptık. Veya ne bileyim kazanmışlık hissiyatına <laughs> kapılıp şey yaptık. Tryhard oynamadık. Tamamen bizim hatamız. Bir yandan da hemen base'i atmış olduk. Hextech altı patlar çekiyoruz. Alt taraftan Yakut kristal alıyoruz. Ama sakinliğimizi koruyacağız. Şimdi tryhard fokuslanırız ve bu maçı taşırız abi. Bir tane ölmemiz bizim için bir nazar boncuğu olsun. Sorun değil. Biz bunun telafisini e, yapabilecek bir insanız. Hemen iki saniye tryhard fokuslanıp oyuna baktığımız zaman direkt carry'leyebiliriz. Tilt olmayın böyle olaylarda. Sizler de sakinliğinizi koruyun abi. Ölünce hatayı kendinizde arayın ve e, telafi etmek amaçlı tryhard oynayın. Fokuslanın oyuna. Lane'i pushladığım gibi hemen mid lane'deki totem yerlerimiz, bir tanesi burası, bir tanesi de burası. Bu iki tane nokta üç e, girişi direkt gösteriyor bize ve hiçbir şekilde buralardan gank yemiyoruz. Kesinlikle mid lane'deki olmazsa olmazlarımızdan totem yerleri. Tek bir ölümümle e, adam benim önüme geçti level'da. Koridoru da çok güzel kazanıyorduk oysa ki. Ama hiç sorun değil. Hemen şimdi bu minyonları da pushlayalım. Bu e, build'le oynarken birazcık mana sorunu yaşayabilirsiniz dakika yirmilere kadar. Bu yüzden de e, sürekli base at gel base at gel yapabilirsiniz. Hiç koymaz yani, sorun değil. Lane'i pushlayıp base atıp gelir, gelirseniz e, bu mana şeyini kapatırsınız ortadan. Ki Luden bittiği zaman da zaten burada büyük bir mana sorunu ortadan <laughs> kalkıyor. Ben koşacağım ama Vlad da koşuyor. Ultilik manam var. Diğerlerini açarsam sorun olur benim için. Aa, Kindred beş level kaldığı için öldü. Kindred da burada level'da geriye düşmüş abi.
Yani benim level'da geriye düştüğüm gibi Kindred da <laughs> düşmüş. Çok ilginç. Hadi biz level farkını kapattık. Bakın jungle'ımın geriye düştüğü. Aslında erken oyunda güzelce ne iyi durumdaydı ama sonra olmadı. Bozuldu o da. O da benim gibi herhalde birazcık kazanmışlık hissiyatına kapılıp yanlış hamlelerde bulunduysa. O şu an yeni patch'le birlikte oynuyoruz on nokta dokuz yamasıyla. Bu güzel yani gayet. Bak şimdi tryhard fokuslanacağım ve ben bu maçı taşıyacağım. Ee, bu build'in hakkını falan vereceğim. Göstereceğim size de ne kadar <laughs> güçlü olduğunu. Şu ana kadar çok öyle şey yapmadım. Konuşurken takmıyordum oyunu da. Diamond Elo'dayız. Düşük Elo'da değiliz o kadar da. Ee, çocuk burada şey yapıyor. Tryhard yapıyor. Kazanmak istiyor. Full combo. Gayet iyi. E'yi tekrardan bu şekilde attığım zaman elektrik verimde geldiğinde çok rahat burada kill çıkartabileceğim. Şu an elektrik ver olsaydı Vlad'ı kesmiştik. Elektrik ver yok. Yani burada buraya geliyorum ama bizim için çok güzel olmadı bu. Hadi oğlum aldın sen onu. Ya <laughs> ama yapma ya. Roket kemerim bitti. Kindred'a bir tane kill, bana da bir tane asist yazıldı ama iki kill verdik. Bir kill aldık. Devam, sıkıntı yok. Bu maç bizde. Bu maç direkt bizde bu arada. Çünkü ben roket kemeri bitirdim. Vlad niye bitiremedi bilmiyorum. İki tane Doran, bir tane ayakkabı almış. Birazcık parayı e, harcamış. Çocuk benim iki level önüme geçti. Geriye düştüğümüz maçlarda nelere dikkat etmemiz lazım? Nasıl oynamalıyız? Oynat bakalım. iki level fark yediğimiz maçlarda sizin de başınıza belki çokça gelebilir. Benim uzun süredir ilk defa geliyor. Hmm, şaşırtıcı. Ama bak şimdi ben buradan nasıl bu iki level yediğim farkı toparlıyorum ve maçı comebackliyorum. Oynat bakalım. Bir tane barikat alırsam çok tatlı olacak. Yalnız Varus Karma ikilisi <laughs> mahvetti ya bot lane'i. Varus Karma bot lane'i mahvetti. Hadi oğlum. Agresif flash geldi orada. Bak şimdi bunun red'i varsa eğer bu red'e gelir. Ben lane'i pushladım ya hemen bak sağa sola koştum. Burada Vlad da buradaymış. Gayet iyi. Kindred'ı bekliyor herhalde bunlar burada. Aç gözlülük yapıp Kindred'ın red'e girmesini bekliyorlar. Slow'u koydum Soraka'ya. Gayet güzel bir flash aldık.
Çıkmamız lazım tabi. Şuna da hemen yardım edelim. Ha, olmadı. Hop! Çalabilecek miyiz? Gayet iyi. Ama bu üstüme flash atarsa ben öleceğim burada. Şuradan kazandığım hareket hızıyla kaçmak istiyorum. Oradan hareket hızı alıp oradan <laughs> yavaşlamam. Base atmamız lazım. Ne olur base'imi bozmayın. Ya beni görüyorsunuz tamam da bu kadar da tryhard oynamayın be canım. İlk defa mı <laughs> maç kazanacaksınız? Askerden yeni gelmiş gibi oynuyorlar adeta. Bak. İlk bu base'imizde altı yüz elli golden falan vardı. Ne yaptım? Hemen ayakkabı bir tane mana kristali aldım. Bu mana kristali ile hemen Luden'e rushlayacağız. Hem de birazcık e, mana sorunumuz ortadan kalkmış olacak. Bu tatlı bir şey. Hop, on iki milyonu nasıl alıyorum? Oynat bakalım. <laughs> Bu base'den giderken koridora W bırakmalar da çok değerli. Özellikle araba wave'i varken kaybetmezsiniz. Oo, Poro girmiş. Ben bunu aldığım zaman hop ona A P gidiyor. Dipten Q. Koşu yoluna bir W. Benim ulti patlatmamı bekliyor. Ee, oğlum biz kaçın kurasıyız? O ultiyi patlatmayacaksın ki e, adam W'sunu şey yapsın, bekletsin, bekletsin sonuna kadar. E, en sonunda da zaten başka çaresi yok. Yeteneklerim döndü. Ultiyle almasam diğer skill'lerimle alacağım. Gayet iyi. Hecarim de burada. Koştu mid lane'e. O da kill verdi. Hop, bir anda maç bizim tarafımıza döndü. Bakın bu elolarda olay şu abi. Diamond'a kadar olan elolarda ki Challenger'da da böyle bu. Çoğu oyuncu yapıyor. Yani tryhard fokuslanmıyorlar ve öne geçtiği maçlarda böyle yanlış hamlelerle ee, karşısındaki oyuncuları comeback attırıyorlar. Oyuna dahil ediyorlar. Ben şu an oyuna dahil oldum farkındaysanız. Base attığım zaman deli gibi öne geçeceğim. E, kayıp cilti alacağım. Gayet güzel olacak bu benim için. Hem C D R gelecek hem üstüne manamız artacak, yükselecek. Mükemmel ya. Tryhard fokuslanmak, asla ölmemek, çok güzel bir K D A ile bitirmek bunun için çok değerli. Üzerinizdeki shutdown'ı rakip takıma vermemeniz lazım öne geçtiğiniz oyunlarda. Bakın biz bir öne geçmiştik. Hata yaptık. Karşıya öne geçirdik. Şimdi karşı taraf hata yaptı. O da bizi öne geçiriyor. Biz normalde böyle hatalar yapmamayız. Yapmayız yani. Bir anlık dalgınlığımla boş bulundum, öldüm falan. Sorun değil ama bunu bir daha yapmamak lazım işte. Benim ne bileyim elli maçta bir kere başıma geliyor böyle olaylar. Dalgınlığıma gelip mesela ölüyorum. Karşımdaki oyuncu iki level önüme geçiyor.
Vlad şu an roam'da ama çok güzel, hemen anlık bir kol verdik konuşurken. E, gene onu kaçırsaydık sıkıntı olurdu. Gayet iyi. Hemen oyunun ilk kulesi. Eğer alırsam çok güzel olacak. Alamasam bile çeyrek canını bırakmam daha da iyi. Puşlatır puşlatır rakibimize minyon kaybettiririz. Bak Q'um geldi, görüyor musun? otuz beş C D R'ım var şu an. Q'mu atıp atıp Q çevirebiliyorum arkadaşlar. Zhonya'yı basamadım ya. Ultisi çok erken patladı. Ultisini tam ölürken attı çocuk. Ve aradan bir iki saniye falan geçti, direkt patladı. Ben ultisinin böyle hemen patlayacağını <laughs> hesaba katmamıştım abi. Ee, Zhonya'yı bekleteyim dedim. Birazcık daha geriye çıkayım ki kulenin altında orada hit yemeyeyim. Anla ki. Anla ki. Hemen infilak değneğini alayım. Tabii ki sıkıntı yok. Güzel. Ee, A P build'imizde bizim kill almamız gayet worth oluyor. Bir yandan ölmesek daha da worth olur ama karşımızdakine de para vermeyiz. Öldük, sıkıntı yok. Devam. Böyle kill alıp ölürsek de çok koymaz bize bu build'imizde. Çünkü e, yaklaşık bir on dakika sonra falan bam güm parçalayacağız, yok edeceğiz abi. İtemlerimizi tamamladığımız zaman karşımızdaki oyuncunun da itemleri tamamlansa bile e, bizim burada şampiyonumuzun gücü fark katacak yani oyuna. İlk kuleyi top lane'den almışız. Hemen şöyle elektrik veri roket kemer vasıtasıyla patlatalım. Ultim geldi bakın. Bir fight bitiyor. Diğer fight'ta hemen ultim geliyor. Lane'e geldiğim gibi. Az sonra Luden'i tamamladığımda direkt kırk beş C D R'ımız olacak diyebiliriz. Şunu da alınca. <laughs> Bu arada Camille'i yakaladığım gibi teklerim arkadaşlar. Camille'in nasıl böyle canı arttı ya? Soraka mı? Ya gene Zhonya basmadım. <laughs> Ben ölmeyi seviyorum galiba. Bu maç ben ölmeye girmişim. Hayatımda ilk defa bu kadar fazla öldüm ya. Çok basit hatalarla. Her like bir tokat beyler. <laughs> Luden'i alalım. Bak, kemik eşyalarımı aldım. Roket kemer, Luden. Swain ne kadar saçma ya demiş. <laughs> Ben bir de ölüyorum, hata yapıyorum. Bak ölmesem siz düşünün rakibin nasıl tilt olacağını. Hemen arkasından bir tane kuvvet kitabıyla ee, yaklaşık bir üç yüz gol sonra şunu almamızla birlikte arkadaşlar kırk beş C D R artı zaten Zhonya'nın bitmesiyle birlikte de tabi Zhonya'yı kullanmıyorsun abi, neden kasıyorsun diyen var. <laughs> Beyler ku-, A, Allah'tan böyle duvara flashlar atmıyoruz. <laughs> O yandan bakalım olaya. O kadar da şey değiliz. Bak bak bak, gördün mü? Soraka can basmasaydı çeyrek, çeyrek can kalmıştı sadece E W'ma. Luden'den gelen patlama hasarı. Ayrıyetten elektrik ver bizi manyak bir güç patlamasına sokuyor. Ultim on saniyeye gelecek. Şu an yetmiş sekiz saniye cooldown'u var. Millet böyle build videolarını bronzda, demirde çekiyor. Biz diamond'da çekiyoruz. Ee, kötü mü yapıyoruz acaba diyen var. <laughs> Hadi abi pushlarsan keserim seni. Last hit'e gelirse keseceğim. Çocuk çok safe ya. Karnım gurulduyor ya. İftara kaç saat var? dört saat kalmış abi. İyi. LoL oynayınca da video çekince de hızlı geçiyor. Jax'ı küfür gerekçesiyle reportlar mısın? Oyun sonu rica etsem demiş. <laughs> Beyler base atıyorum. Hemen kayıp cildi alıp geliyorum. Ama vadiyi veriyoruz ve rakip oyuncular da buraya geliyor. Onlar buraya gelmeden önce şöyle bir dövmek istiyorum. Ki vadiyi iptal ettirebilelim. Ya da bizimkilerin olay yerine yaklaşmasını bekleyelim. Yakaladım ya. Manyak ya. Çok iyi. Kindred orada rahat bir şekilde kite'layabildi. Hemen Soraka'ya dönelim. Soraka çünkü ölmezse bize sıkıntı yaşatır. Böyle fightlarda ilk başta Sora'yı kes- Soraka'yı kesmek lazım arkadaşlar. Hemen base'imizi atalım. Çünkü Soraka can sıkan, e, moral bozan bir şampiyon. Morello bitmediği için. Morello'yu bitirirsek e, Soraka'yı kesmesek de olur. Çok dert olmaz. Bak şimdi bunu aldım. Gayet güzel. Şimdi bir ayakkabı param olsaydı çok tatlı olacaktı. Büyü nüfuzu parası ama yok. Zhonya'yı bitireceğim. bin gold sonra. Zhonya bitince rakibimizin içinde gezebileceğiz. Ultiye bastığımız zaman iki K'ya geçen bir can miktarımız olacak. iki üç yüzlerde falan. Ee, hem tanklayabileceğiz hem de çok rahat bir şekilde. Oy, <laughs> gayet iyi. Manyak burst damage bırakacağız abi. Hem tanklayacağız hem burstleyeceğiz. Bak görüyor musun olayı? Tek hareketimizle minyon dalgası puf olup gidiyor. Anında lane'i hıp hızlı bir şekilde pushlayabiliyorsun. Hem roket kemer hem Luden. Bu kombonun aynısını rakibe yaptığını düşün. Elektrik ver de patlıyor ve e, Ignite'ı da saldığın gibi adam tek yiyor. Şu anki build'imizle. Tabii bunu Vlad'a yaptığımız zaman ne kadar tek yer e, orası <laughs> muallak ama Ezreal'a yaptığımızı, Soraka'ya, Camille'e, Hecarim'e yaptığımızı düşünürsek tatlı olur. Vlad'ın iki bin beş yüz canı var. O yüzden tek yemez ama sadece E Q'mla bir K canını aldım. Güzel.
Oy, çaldık. Birazcık sinirlenmiştir. Bakın Vlad'la aramızdaki level farkı kapandı. İlk bak dipten Q'su döndüğü zaman yok şeyini bekliyorum orada. Fark ettiniz mi bilmem. R Q burstledim, gene öldüm. Ya oğlum bu Vlad beni her seferinde <laughs> gider ayak götürüyor ya. Acaba Zhonya'yı kasmasak mı? Diyorum. Çünkü <laughs> Zhonya'yı kullanmıyoruz şu an ya. Kullanamıyoruz. Ee, elimiz soğuk herhalde. Çıkartamadık o şeyi daha elden. Soğukluğu. Kasalım kasalım kullanırız. Olsun. Yer açılsın. Bakın şimdi bu build'imizde Roket Kemer, Luden ve Zhonya bittiği gibi ne yapmamız lazım? Rakip takıma ve bizim takıma bakarak hareket edelim. Bizim takımda bir böyle e, ağır yara açan eşya yok. Rakip takımdaysa Vlad var. Conqueror'lu Hecarim var. Conqueror'lu Camille var. Conqueror'lu Ezreal var. Ve olmazsa olmaz Soraka Vlad. Soraka var. Ne almamız lazım? Her kafada aynı ses çıkıyor. Bak Kindred'da Swain Go Morello, Morello demiş. Yep. Morello kasacağız arkadaşlar. Counter eşyası olan Morello'yu alacağız. Bunların can emmesini, can çalmasını azaltacağız ve Morello çok güçlü bir eşya. Oyunun en bozuk A P itemlerinden bir tanesi. Morello'nun arkasından Rabadon çekebiliriz. Ee, ama gidişata bağlı olarak belki Rylai veya Liandry de yaparız. Ama benim hedefim Rabadon. Hem de Rabadon burada tatlı olur. Okey. Bak tutmayacak olan E'leri roket kemer ile birlikte ee, tutturabiliriz. E'ye roket kemerle birlikte yön verebiliyoruz arkadaşlar. Bu da çok önemli. Bu combo çok iyi. Bu çocuk burada kalsın. Biz bununla ekstradan savaşalım. Böyle tıpış tıpış kaçarsın. Ha. Öl artık. Bu sefer Zhonya'yı basarım oğlum. <laughs> Ee, bir olur, iki olur, üç olur, dört olur. <laughs> Yeter artık. Artık Zhonya'yı basalım. Abi. Tuttu mu benim W? Yanlış bastım. Yetişir miyim ben bu çocuğa? Burada ward var mı merak ediyorum. Yok. Ve hiçbiri doğmadı. Bunu ben birazcık zorlamak istiyorum bu arada. Birazcık zorladığım gibi hemen olay yerinden kaçayım. Ezreal ultisi gelecek gibi hissediyorum şu an. Sanki geliyor gibi Ezreal bir yerlerden.
Tamam, gelmiyormuş, <laughs> güzel. Ne izledik? Direkt Morello'ya gidiyorum. Bak şimdi Rylai'yi alırsam mobil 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 mobil. Rylai bunların hareket hızını kısıtlar. Liandry'yi alırsam fight'lar çok uzun sürmüyor. Ama yine de güzel bir etki bırakır. Ama Rabadon alırsam tek bir kombomuzla zaten manyak bir hasar bırakıyoruz. İki tane de alevimiz var. Diğer iki alevi de alırsak dört alevimiz olacak. Alev ruhunu alabiliriz. Bence Rabadon alalım. Alev ruhu da alev ejderleri de varken hasarımıza hasar katıp güç patlaması yakalayalım burada. Ama Rabadon alacak kadar da maç uzarsa helal olsun yani <laughs> rakip takıma. Bakalım bunu başarabilecekler mi? Bak, mid lane kulemi az bir şey vurabilmişler. Çok vuramamışlar. Bak, roket kemerli kombomuz bu şekilde çalışıyor. E ile yakaladığımız gibi. E, birazcık daha dibine girip sonra roket kemere basıp sonra rakibimizi çeksek tatlı olurdu tabii. E ile yakalıyoruz. Rakibi çekiyoruz. Bize yaklaşıyor. Roket kemerle biz ileri atılıyoruz. Ona yaklaşıyoruz ve dipten Q çıkmasıyla birlikte dipten Q ile biliyorsunuz maksimum hasarı yiyor ve anlık bir elektrik ver patlaması. Soraka öldü anında. Şurada bir R flash Q yapalım olay yerine. Zhonya'yı bastım. Gelecek tayflarla canımız fulleniyor. Güzel, <laughs> gayet iyi. Yani iki yüz üç yüz canımız vardı. altı yüz oldu. Kafi. Şu an tayflar bize ee, yani her sağ tıkladığımız rakibimiz bizden yaklaşık bir iki yüz hasar falan yiyor. Ve bunun cooldown'u da şu an altı saniye. altı saniyede bir sağ tıklayıp iki yüz vuruyoruz rakibe. Ve aldığımız tayflar yüz altmış üç canımızı yeniliyor. yüz altmış canımızı yeniliyor ve yüz manamızı yeniliyor. Ayrıyetten de kalıcı canımızı beş olarak arttırıyor. Bakın elli tane tayf var. iki yüz elli canımız, iki yüz altmış canımız artmış durumda. Ve keza yanında yenilediği can ve mana değerleri bizim için çok kıymetli. Hemen base'imizi atalım. Ay. Ay bana bir şey oluyor. <laughs> Az daha gidiyorduk. Bu arada ultim ve Zhonya'm geliyor. Acaba bizimkilerle durup fight arkadan bir şeyler yapmaya mı çalışsam? Çok zorladılar çünkü. Ultim, Zhonya'm, Hex'teyim, her şeyim geliyor. Ne demiştim oyunun başında? R Q burstleyelim. Hadi. Ah be, Vlad oynasaydı almıştık. Tamam, Vlad hemen W Q'mu yedi, gayet iyi. Bakın roket kemeri kullandım. Normalde bunun cooldown'ı kırk saniyedir arkadaşlar. Ama kırk beş C D R'ımız var. Kozmik sezgiden gelen ve Usta Avcı'dan gelen ee, bekleme süresinde azalma var itemlerde. Hasara bakar mısın? Nasıl tek atıyorum? <laughs> E, oyun birazcık uzasaydı ve Morello'yu Rabadon'u tamamlayabilseydik o zaman daha net görecektiniz nasıl tek attığımızı.
Olmadı. Maçı bitirelim hemen. Bak hem buradan Usta Avcı'dan hem Kozmik Sezgi'den aktife sahip beş eşyalara da bak. Normalde Zhonya yüz yirmi saniyedir. altmış saniyede geliyor. Roket kemer falan da kırk saniyedir. on beş saniyede mi yirmi saniyede mi ne geliyor? Gayet mükemmel oldu. Devam et diyelim. Hemen şöyle birlikte atılan hasarlara falan göz atalım abi. Yani çok fazla hasar atamamış olabiliriz burada. Çünkü birazcık fazla öldük <laughs> ama atılan hasarlara, alınan hasarlara bir göz atalım istiyorum. Char'ın şeyi çok güzel. E, Elo'su. Diamond Elo'da. Onun dışında sanırım Plat bir serilerine çıkmış olması lazım. Aynen, Plat bir serilerine çıkmışız. altmış iki bin yirmi üç lose'u var. Gayet güzel. Ee, farklı farklı şeyler deniyorum burada. Oo, oğlum <laughs> en yüksek hasarı biz atmışız ya. O kadar ölmeye rağmen. Maksimum hasar bizde. Maksimum bizim takımdaki tanklama da bizde. Bak hem A P hem burstluyorsun hem deli gibi hasar. Wave push'u, mobility. kırk beş C D R hem de tanklama. Yani ben çok beğendim. Tavsiye ediyorum. Zaten yapıyorduk bunu. Ee, tekrardan göstermek istedim, vurgulamak istedim. Sağlıcakla kalın abi. Umarım keyif almışsınızdır izlerken. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hayırlı iftarlar diliyorum. Ee, iyi akşamlar diliyorum. Like ve yorum atarsanız, kanala abone olursanız çok sevinirim. Ee, beni desteklemiş olursunuz. Ee, bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.